Dostlarla da istişare ettim. Dedim ki benim eee, böyle böyle bir düşüncem var. Eee, acaba yanılıyor muyum dedim. Onlarla da bir fikir alışverişinde bulundum. Eee, yani bu e, seçimimin altındaki sebebi söyledim onlara. Onlar da sonuna kadar haklısın dediler. Eee, ben e, nasip olursa e, yeni serverda e, Felis'te oynayacağım. Felis'te Human olarak çarımı da açtım. E, Human olarak Felis'te nasip olursa başlayacağım. E, inşallah güzel olacak. E, ben güzel olacağını düşünüyorum. Ters köşe olduğuna eminim çünkü ben de beklemiyordum. Vallahi billahi bir buçuk saat öncesine kadar e, aklımda böyle bir düşünce yoktu. E, Karus Human ortak etkinlik birisi demiş. Nurim, sen de mi e, Felis'tesin? Vallahi sen de Felis'teysen e, güzel tesadüf olmuş oldu. Çünkü hani ben e, bu Felis'te başlamamın sebebi e, bu son işte iki haftadır Taso'yla olan samimiyetimiz e, değil. Öncelikle onun altını çizeyim. Hani e, Taso'nun etkisinden ziyade ben Taso'nun ekibiyle, Taso'nun işte ortamıyla e, bir e, etkileşim haline girdim. Taso'nun kendi şahsını seviyorum ben. E, ekibini daha tanımadım. Ekibini e, ittifak olduğundan dolayı ben hep söylüyorum. İttifak kılanlar hiçbir zaman sevilmezler zaten. Ne kadar e, ağızlarıyla kuş da tutsalar, ne kadar adaletli olmaya çalışsalar da her zaman bir kitle tarafından zaten bir nefrete, bir kine maruz kalırlar. Ee, ben Taso'nun şahsını seviyorum. Ee, onunla aynı serverda e, oynamak da bana keyif verecek. Ee, onun dışında Sempatik Okan, e, o da Felis'te başlayacakmış. Ee, onun dışında e, Serboz da e, Felis'te. Yani dört tane e, yüksek izlenen yayıncı olarak Taso, ben, Sempatik, e, Serboz. Dördümüzün de Felis'te olması güzel bir etkileşim olacaktır bence. Dostlarımız da gelecek bizimle beraber. Ee, güzel de dostlarımız var. Gerçekten e, keyif alacağız hep beraber orada. Gerek P K'larla gerek e, oyun içi etkinliklerle. Nasip olursa orada da krallık yapacağız.
İnşallah güzel olacak. Ee, Felis'te ben Felis'te başlayacağım. Six klanından bazı arkadaşlar başka serverları tercih ettiler. Onlar da onların kararı ama burada güzel bir okçu ekip kuracağımızı düşünüyorum. Kalabalık olacağız. Ee, güzel olacaktır. Yani ilk zamanlar zaten X P'le uğraşılacak. Ee, P K'sı çok aşırı keyifli olacağını düşünüyorum. Çünkü e, ilk seksen level'da okçu çok ciddi manada güçlüdür diğer joblara göre. Ee, ya bizim ekip şey, e, farm ekip değil Nuri. Hani bizimki P K ekip. Biz P K atacağız. Hani dostluklarımız olabilir e, ama oyunu oyun olarak gören bir insanım ben. E, ben oyunun işte farmında, işte parasında, slotunda değilim. Ben P K'ya çıktığım zaman, C Z'ye çıktığım zaman karşıma kim gelirse gelsin vururum. E, vuracağım da. E, ya bu ittifak falan tanımam. E, ama dediğim gibi dostluklarımız var. E, bunun oyun olduğunu bilecek olan dostlarımız var. Bunun bir oyun olduğunu, oyun olduğunun farkında olacak dostlarımız var. Seviyelerini e, düşürmeyeceklerini düşündüğüm dostlarımız var. E, yani güzel olacak. Güzel şeyler izleyeceksiniz. Ben en azından e, onun e, bilincindeyim, onun farkındayım. Güzel şeyler izleteceğiz size Felis'te. E, güzel olacak. Yani Felis'i güzelleştireceğimizden hiç şüphem yok. İlk, ilk e, krallık ne zaman konulur onu bilmiyorum. Adaylık ne zaman konulur? İlk adaylığı da Felis'te, Human'da ko- koyacağım ben. Nasip olursa hatta e, hiçbir zaman oyuna devam ettiğim sürece hiçbir zaman bırakmayacağım krallığı. Güzel olacak yani. Ben e, keyif alacağımızı düşünüyorum.